Bak kafayı yedi. <laughs> Hey yo, what's poppin' guys? Halay çekerek gireceğim bu videoya. Hey! Çayımı da içeceğim. Selam bebeğim. Bayağıdır eğlenceli mobil oyunlar oynamıyordum. Bugün efsane bir oyun oynayacağız. Ve oyunumuz başlıyor. Öğretmeniniz fazla mı ödev veriyor? Sizi çok mu gıcık ediyor? Bugün öğretmenimizi Miss Thunderface. Tipe bak. Meymenetsiz. Öğretmenimizi gıcık ederek arkadaşlar. Bu oyun o kadar garip bir oyun. O kadar fazla gıcık edebiliyoruz ki öğretmenimizi. Bu arada Thunder, Thunderface nasıl bir surat ya? Senin ismin Müjgan olsun. Müjgan hocam. Hocam tahtaya bir şey yazmıyorsunuz, farkında mısınız? Müjgan hocam sen delirmişsin bir tık galiba. Egzersiz yapıyor galiba. Müjgan. <laughs> Hocam. Bakın arkadaşlar. Böyle bir sürü şey var. Papağan da var bunun bir tane. Papağanla da böyle şey yaptığın zaman öğretmen gıcık oluyor. Ve yıldız kazanıyor. Bak kafayı yedi. <laughs> Niye bağırıyorsun Müjge hocam ya? Savaşmayalım sevişelim Müjge hoş. Müjge hoşçum savaşmayalım sevişelim. Hocam ensenizde bir şey var zıbap. <laughs> Bu arada arkadaşlar sonra upgrades'ler yapabiliyoruz. Daha fazla canını sıkabiliyoruz öğretmenimizin. Bak şimdi. Üç harfler görmeye başladım Müjgan hocam. Öğretmenim. <laughs> Rahatlatıcı oyun gibi. Dur bakayım. Yeni şey alabiliyoruz. Öğretmenimiz birazcık gıcık edince bunları alacağız arkadaşlar. Biraz daha gıcık olacağım. Hocam sırt masajı yapmamı ister misin? Bak. Ping ping. Biraz biraz da papağanla atayım. Bu oyunu kulaksız oynayacağım. Hocam papağanı da birazcık atayım. Aa, papağanı da gıcık edebildim. <laughs> Dünyanın merkezine niye gittin ki Müjge Hoş? İki tane kağıt attık, bu kadar kızılır mı? Dünyaya atınca bir şey oluyor mu? Aa, buradan da puan kazanıyorum. İksiri atayım. Bakayım yeni bir şey alabiliyor muyum? Aa, kaktüs aldım lan. Aa, silah alabiliyormuşum. Hocam siz biraz daha gıcık ettikten sonra size uçak atacağım. Hocam. Oo, bu sefer çok kızdı. Bence anneme küfür edecek. Aa. <laughs> Dışarı çıkıp bağırdı. Hocam siz çok sinirlisiniz ya. Bir çay ikram edeyim. Ben ne kadar it kopuk şerefsiz bir şeyim. Kadın burada kafayı yedi, hala sırtına bir şey atıyorum ya. Allah belamızı verecek. Hocam. <laughs> Kadın artık sinirden ağlıyor ya. Ne kadar kötü bir öğrenciyim ben böyle. Hocam azıcık daha atayım. Uçak atmak istiyorum. Uçak almam lazım. En büyük hayalim öğretmenim. Aa, kaktüs. Bunun sesi biraz gıcık ediyor. Yoksa kaktüsleri severim. Hocam. Zor. Hocam o tahtaya iki artı iki yazmadığınız sürece bunları atmaya devam edeceğim. Mikail Aleyhisselam'la <laughs> anlaştık galiba. Yağmur yağdı. Dur hocam. Hocam hocam. Artık size uçak bak. Hop. Aa, bu artı iki veriyor. Hocam artık sizi daha çok gıcık edebileceğim. Papağanınıza da bir isim koymamız lazım hocişkom. Müjgo. Papağanınızın ismi ne olsun? Şaka koyasım geldi. Selami'yi hatırlayanlar yorumlara yazsın. Hocam.
Zort. <laughs> Öğretmeniniz size fazla mı ödev veriyor? O zaman bu oyunu oynayarak öğretmenimizi böyle kafayı yedirtebiliriz arkadaşlar. Birazcık da kaktüs atayım. Hocam hocam sınıfta kaktüs beslenir mi ya? Nasıl zevkleriniz var sizin ya? Hangi manyak size aldı bunu ya? Yemin ediyorum. Hocam çenen çıkar, yapma öyle muhafaza. Böyle kalırsın, böyle ders anlatırsın bak. Böyle olursun abi. Hoş geldiniz arkadaşlar diye konuşursun hocam, böyle bağırma ya. Aa yeni elma alayım bundan sonra. Oğlum öğretmen de. Aa kurbağa mı? Kurbağa aldım. Yemin ediyorum rahatlatıcı oyun gibi. Hocam bir şey diyeceğim, siz ilkokul öğretmeni değil misiniz ya? Anasını satayım, orada hayatın anlamını yazmışsınız. Ben bunları çözemem ki, burada ne yazıyor ya? Einstein bile çözemiyor kardeşim bunları ya. Kurbağaya bakınca da sinirleniyor. Dur bu sefer elma almaya çalışalım. Makro güçleri, Minecraft P V P güçlerim aktif. Hocam üzgünüm, elma almak istiyorum da üç yüz elli tanecik uçak atacağım sırtınıza. Kırılma gücenme olmasın hani. Sırılsıklam ettim hocayı. Oğlum ben bu kadının yerinde olsam sinir hastası olurum ya. Bıkmadan usanmadan basıyorum bak, bıkmadan usanmadan. <laughs> Neydi benim derdim? Bu şerefsiz Eren niye benim öğrencim diye ağlıyor. Ben bu kadar yaramaz bir insan değilim ha. Şu soldaki barda oluyor, ne olacak acaba? Aha üç yüz elli oldu. Elma atabileceğim artık. Hocam. Artık kafanıza elma atabilirim. Ay oğlum kadına yazık, sırtı ağrıyacak lan. Başka ne geliştirebiliyoruz? Bu ne lan? Fare alabiliyoruz. Şu soldaki somurtuk dolunca ne olacak acaba? Hocam ama siz de çok ödev veriyorsunuz. Bu kadar ödev vermeseniz niye elma atalım ki yani? Oha ilk kez yeni bir şey oluyor. Hocam? Hocam sinirini akvaryuma çevirdi sınıfı. Hocam hocam iyi misin hoca? O kamburunu düzelsin diye atıyorum ben bu elmaları aslında. Kötü anlamayın beni hocam. Zor. <laughs> Oğlum kadını niye vinçle götürüyorsunuz lan? Daha matematik öğretecekti bize. Oha bin tane yapıp yumurta alak mı? Ne kadar çok şey var lan. <laughs> O yumurtayı al alana kadar bırakmayacağım seni hocam. TikTok şarkıları açacağım yani. TikTok şarkıları işte elma atmaca.
Yeah, just cool, don't panic, darling. You ain't seen a gun in.
<laughs> Oğlum biz var gerçek hayatta öğretmenimize öyle bir elma atsak öğretmen bize boydan girerdi arkadaşlar. Bizim öğretmenin çılgın şeyleri vardı. Severdi kendisi. Çok severiz. Tatlı öğretmenim, canım öğretmenim. Hala arada bir konuşuruz. Böyle favorilerimizden çekerdi kulağımızı. Kulağımıza tekme atardı öğretmenler ya biz böyle bir şey yapsaydık. Kadının sırtında elma lekesi çıktı. İntihar ediyor artık kadın. <laughs> Kadın bu çileye dayanamadı artık ya dedi, lanet olsun dedi. Aslında siyanür içti kadın ya.
We sinning, but we fucking with.
Hocam eğleniyor muyuz? Kop kop kop. Hocam içme onu, içme, uçuyorsun sonra.
Az kaldı hocam, yumurta alacağım, az kaldı hocam. Dayan hocam. Hırlama hocam, hırlama. Ses tellerini arayacak. Aha geliyor, yumurta geliyor. Bin yıldız. Hocam. Hocam. Zıbaş. Oha. O saygısız şerefsiz biriyim ben artık. Öğretmenimin <laughs> sırtında yumurta kırıyorum ya. Eğitime saygı kalmamış lan. Bu yumurta saatlerce ödev yaptığı halde bitmeyen öğrenciler için. Şulablazı. Sizler için. Ama bunlar bir şaka, oyun falan. Öğretmenlere saygı arkadaşlar, lütfen rica ederim. Şu barı dolduracağım abi, merak ettim ne oluyor doldurunca. Dur la bir tane de fare alam. Hocam. Siz kafayı yemişsiniz. Fare beslenir mi lan hiç? Üç kuruku bir elham. Yapıştır gider o. Help me yazdın. <laughs> Bu farklıydı, bana yardım edin diyor. Eğer öğretmene yardım etmek istiyorsanız bu videoyu like atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de arkada entelektüel müzik dinliyordum. Bu müziği bayağı severim. Remembrance. Remembrance. Huzur veriyor bana. <laughs> Öğretmenin sırtı nasıl bağlı ya. Sabahtan beri vuruyorum. Hala memnuniyetsiz olmadı kadın. Hoşuna gidiyor galiba. Yeter ulan, sabahtan beri yumurta atıyorum kadın. bin beş yüz olunca ben bırakırım abi. Kaçıncı vinç ya? Eğer like atarsanız arkadaşlar devamını isterseniz bir tane daha çekerim bundan. bin üç yüz otuz dört oldu. Şu bitince ne oluyor onu bir daha çekerim. Bir saattir yumurta atıyorum kadına be. Hala müdüre şikayet etmedi beni. Çok ilginç. Bence hoşuna gidiyor. Garip fanteziler olabilir. Aa bin beş yüz yıldız olmuş. Yeter ulan. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz oyunu devamını çekerim. Acaba tamamını doldurunca ne oluyor bilmiyorum. Merak ediyorum. Son bir yumurta atıyorum. Bu da seni sevdiğim için canım öğretmenim. mister Thunderface, Şimşek Surat, Yıldırım Surat, isme bak. Müjgan hocam. Müjgan hocam bu son zort. Bu kadardı. <laughs> Daha fazla atmayacağım. Eğer bu video like gelirse ve yorumlarda isterse bir sonraki videoda devam edeceğim sırtına yumurta atmaya. Şu dolunca ne oluyor çok merak ediyorum. Onu hep birlikte görmüş oluruz. Beni teşekkür arkadaşlar. Bayağıdır bu tarz küçük mobil eğlenceli oyun çekmiyordum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim hoşuma gitti. Eğlenceli bir oyundu. Devamını istiyorsanız yorumlara devamı gelsin Eren Baba yazabilirsiniz veya like atabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.